Eksozom tedavisi son günlerde özellikle cilt, saç ve rejenerasyonda kullandığımız trend işlemlerden birisi. Ben bu videoda eksozom tedavisi kimin için uygundur, nasıl yapılır ve etkileri nasıldır ve kaç seans yapılması gerekir, bunların hepsini anlatacağım. Aslında eksozom tedavisi bizim cildimizdeki lekeleri, kırışıklıkları, hafif derecedeki sarkmaları veya onarım isteyen akne izi veya ameliyat izi gibi bölgeleri tedavi etmede kullandığımız bir yöntemdir. Eksozomlar o bölgeye uygulandığında orada bir onarım sinyali başlatırlar. Çünkü aslında eksozomlar kendileri bir bölgede onarımı başlatan veya tamiri başlatan özelliğe sahiplerdir. Eksozom tedavisi kimler için uygundur? Aslında burada bir yaş skalası yok. Örneğin erken yaşlarda başlayan bir akne izi problemi veya erken yaşlarda başlayan bir saç problemi veya yine leke problemi eksozom tedavisi için uygun bir durum olabilir. Yine orta yaşlarda özellikle cilt kalitesini artırmak isteyen kişiler için de eksozom tedavisi doğrudan yapılabilir. Çünkü biz uygulamalarda genelde şunu yapıyoruz. Eksozom uyguladık, bir amacımız var. Örneğin leke. Ama eksozom sadece leke için değil, o bölgedeki dokunun veya cildin kalitesini arttırdığı, kırışıklıkları azalttığı için de çarpı iki çarpı üç etki alabiliyoruz. Yani kısacası siz eksozomu istediğiniz kadar bir hedef için yapın, diğer dolaylı etkilerini de pozitif anlamda elde etmiş oluyorsunuz. Peki eksozomlar nasıl elde edilir? Doğada yaşayan bütün canlılardan, bitkilerden, hayvanlardan veya insanlardan eksozom elde edilebilir. Burada etkiyi belirleyen en önemli özellik ürünün gücüdür. İnsan kaynaklı olanlar hem saf hem insana benzer olduğu için, vücudumuza benzer yapıda olduğu için etki olarak en güçlü sınıftadır. Bitkisel veya hayvansal kaynaklı eksozomlarda ise aynı etkiyi elde etmek için daha fazla seans gerekebilir. Peki eksozom tedavisi nasıl yapılır? Ürün genellikle hedef bölgeye önce lokal anestezi krem sürülerek o bölgenin uyuşturulması sağlandıktan sonra küçük iğnelerle enjekte edilerek yapılabilir. Burada hedeflenen dokunun lokasyonuna göre derinlik belirlenebilir. Eklem içi yapılacaksa veya saç içi yapılacaksa derinlik farklı. Yüzde veya göz çevresinde veya boyunda çalışılacaksa yine derinlik farklı olacaktır. Eksozomlar kaç seans yapılmalıdır? Aslında burada hedeflediğimiz sonuç çok önemli. Eğer kişi rejenerasyon istiyorsa bu bir sürece yayılacağı için ve kullanılan ürün hangisi olacağına göre seans sayısı planlanacağı için bunu doktorunuzla yaptığınız görüşmeden sonra belirlemek daha doğru olacaktır. Ama genel olarak kabul görülen bir seans sayısı var mı diye sorarsanız da maalesef bu çok mümkün olmuyor. Aslında kişinin ihtiyacına veya kişinin problemine göre doğrudan doktorunuzla planlamanız daha doğru olacaktır. Eksozom tedavisi bir botoks etkisi değildir veya dolgu etkisi değildir. Çünkü oraya uygulanan eksozomlar Onarım için bir süreç isterler. Dolayısıyla bu onarımın da sonuç vermesi için vücudun buna bir tepkisi veya reaksiyonu gerekecektir. Örneğin ciltte gençleşme istiyorsanız o uyarıma bağlı olarak kolajen sentezi için zaman gerekecek veya leke için çalışıyorsanız o lekenin azalması için, melaninin baskılanması için bir zaman gerekecek. Veya yine saç için çalışıyorsanız da yeni saçın gelişmesi veya mevcut saçların güçlenmesi için de bir miktar zaman gerekecektir. O yüzden bunları da tedaviye başlamadan önce mutlaka doktorunuzla görüşmeyi ihmal etmeyin. Peki eksozom tedavisi kalıcı mıdır? Örneğin leke tedavisi için eksozom yaptığınız ve lekelerinizde azalma oldu. Bu süreyi, bu gücü devam ettirmek için de tekrarlayan güçlendirici seanslar önerilebilir. Yine saç tedavisinde veya cilt tedavisinde de beklediğimiz sonucu güçlendirmek için veya etkiyi devam ettirmek için ara eksozom uygulamaları ile süreç desteklenebilir. Eksozom tedavisinin bir yan etkisi var mıdır? Bütün tedavilerde olduğu gibi özellikle hassas bir cilde sahipseniz, atopik bir cilde sahipseniz mutlaka işlem öncesinde doktorunuza bilgi verin. Eksozom tedavisi ile ilgili merak ettiklerinizi bize kliniğimize ulaşarak sorabilir veya yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.